Hilal Hanım, Hilal Hanım lütfen bu soruya cevap verir misiniz efendim?
Hilal Hanım buraya bakar mısınız?
Hilal Hanım gülümseyin.
Sağ olun.
Efendim, hepiniz hazırsanız açılışa geçelim artık. Hilal Hanım şöyle buyurun.
Mersi Ali Bey.
Rahatınıza bakın.
Ay anam ne çirkin karıymış kız bu Hilal Bey.
Ne oldu kız ana? Kıskandın mı yoksa?
Delinin zoruna bak kız, ben nesini kıskanayım bu yer cücüğünün.
Buyurun.
Evet, bu güzide cennet oteli açarken vatana ve millete, Türk turizmine hayırlı olmasını temenni ederim.
Alkış! Alkış!
Alkış! Alkış!
Tebrik ederim Hilal Hanım. Ne güzel kestiniz kurdeleyi öyle. O kadar zarif ve güzelsiniz ki.
Vay, vay, vay.
Ay çok teşekkür ederim Ali Bey. Siz de çok centilmen bir beyefendisiniz.
Huyum kurusun. Azıcık öyleyim.
Çekil şuradan. Ethem sen de kız çekil şuradan. Gel buraya. Vay ulan centil. Karının içine düştün ha.
Ne o Pembe? Kıskandın mı yoksa? Yoksa gizli gizli seviyor musun beni ha?
Git şuradan be. Kendi kendini böyle bir şey sanma self servis ayı. Aman git şuradan şuradan.
Sevgili basın mensubu arkadaşlar. Hilal Hanım açılışımızı onurlandırmak için bir konser verecektir. Buyurun. Kanepeler ve içkiler
Buyurun.
Vay.
şirkettendir.
Vay.
Afiyet şeker bal olsun. Buyurun.
Allah seni kahretmesin. Geç buraya hadi bak böyle bana yürü. Yürü. Yürü lan.
Ayırma bizi Tanrım, ayırma bizi. Savurma uzaklara, vurma bizi. Ayırma bizi Tanrım, ayırma bizi. Bu aşkın hatırına ağlatma bizi. Ayırma bizi Tanrım, ayırma bizi. Savurma uzaklara, vurma bizi. Ayırma bizi Tanrım, ayırma bizi. Bu aşkın hatırına ağlatma bizi. Ömür boyu sevgilim aşkına talibim inşallah.
İnşallah. Ne kudret karı lan bu?
Ömür boyu sevgilim senle beraberim inşallah.
Gelin gelin. Şöyle gelin.
Ha? Ha,
Saat 11:20 geçiyor Ethem abi. Not et bir yere. Çünkü bu an makus talihimizi yendiğimiz andır abi. Bak şu gördüğün kalıbının yarısı bu otelde kalacak. <laughs>
Çok mutluyum be Beter. Sen olmasan ben bunları beceremezdim. Çok teşekkür ederim.
Ben olmasam başına bu otel belasını almazdın ama. Boş ver.
Bir sevgiliniz olduğu söyleniyor. Bir açıklama yapacak mısınız?
Arkadaşlar hiç boşuna nefesinizi tüketmeyin. Hiçbirinize cevap vermeyeceğim.
Ama Hilal Hanım ta İstanbul'dan geldik lütfen.
Kusura bakmayın, odama çekilip dinlenmem lazım. Ama yarın sabah 9'da bir basın toplantısı düzenleyeceğim. Bütün sorularınızı içtenlikle cevap vereceğim.
Yazın yazın.
Hoşçakalın
Hilal Cebeci Cennet Otel'de kaldı diye yazın, tamam mı? Adresi de yazın ha.
Unutmayın ha, sakın unutmayın.
Yazın şipşak.
<laughs>
Abi yer misin?
Allah seni kahretmesin. Ben kafama tüküreyim ki ben kalktım ki size aşçı başı yaptım burada.
Niye be?
Niye olacak, bu çorbadan içiyorsun? Mutfakta ne var ne yok ha, iyice silip süpürmüşsünüz, semirdiniz iyice. Şu halinize bakın be. Müşteriler ne yiyecek sen böyle habire tadına bakarsın?
Ama çok komik. Lafa tutma bizi Pembe. Ben Hilal Hanım'a kahvaltılık menemen yaparım.
Menemen mi yapıyorsun? Geç kız sen şöyle. Ben kendi ellerimle yaparım. Sen ne anlarsın menemenden?
Sen Hilal'e menemen yapacaksın. Ay gacıyı kıskanıp durdun dün gece. Kız sen yemek yapacağım ayağına kızı zehirlemeye kalkmayasın sakın.
Yok daha neler. Demek ki sen beni hiç tanımamışsın Menekşe. Çok teessüf ederim ha. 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 Anam şimdi. Şu karabiberden de koyalım anam. Ha, ha, şöyle iyice koyalım.
Aa, kız çok abartma be. Karabiber dediğin az konur.
Kim demiş kız az konur diye, çok konuşma. Aş! Güzel olur ha. Aman Hilal bayılacak hanım buna. Bol karabiberli menemen ha.
Kolay gelsin.
Aman be abi be.
Kız ana. Hayrola nereye böyle?
Kızım, Hilal Hanım'a kahvaltılık hazırladım, odasına götürürüm.
Aa ne güzel. Biz de gelelim. Hem bir teşekkür etmiş oluruz ha.
Belki imza da alırız. Yürü Fatoş.
Gel.
Ay. Maşallah anam. Bak bak kahvaltı getirdim sana.
Aa şuraya bak, bir sürü şey hazırlamışsınız hem de. Ne zahmet ettiniz.
Ne demek? Siz bizim otelimizin açılışı için işinizi gücünüzü bıraktınız geldiniz anam. Biz bir yemek yapmışız, çok mudur? Maşallah kız ne güzel karısın ha.
Tabii canım.
Beter.
İmzalı resim istesem ayıp olur mu be Ferhat?
Ya bir dur be oğlum, bir dur be salak.
Ay kurt gibi açım vallahi.
Ay canım. Ye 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 ye.
Afiyet olsun.
Ye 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 ye. Ha, al, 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 bak. Bundan da ye hadi. ye, ye,
Ay ağzım dolu.
Ye.
Ye. Ölümü öp ye kız.
İnsan bunun dirisini bile zor öpüyor be. Ölüsünü nasıl öpsün be?
Ay canım benim kurban olsun yedi ha. Nasıl kız güzel değil mi ana? Anam bir şey
Ne oldu ya?
Bunalı.
Ne oldu be?
Hilal Hanım. Hilal Hanım.
Düştü be.
Hilal Hanım.
Hilal Hanım.
Hilal Hanım.
Anam ne oldu sana?
Sana sormak lazım Pembe. Zehirledin mi kızı, ne yaptın?
Lan deli deli konuşmayın be.
Ne oldu ya?
Ya kız ana öldü mü yoksa?
Öldü öldü.
Kimse yok mu?
Resepsiyonda da kimse yok.
Bunların işleteceği otelde bu kadar olur. Pembe! Ferhat! Neredesiniz be?
Ölmüş mü?
Ölmüş.
Ay ölmüş mü? Ay ben bakamam.
Lan ölmüş mü?
Ölmüş.
Pembe abi öldürdü. Pembe abi öldürdü ya.
Lan ben öldürmedim, anam kendi öldü. Ha şurada bir lokma ağzına aldık, karı kalktı düştü.
Bitti sen Pembe. Mahvoldun.
Ay.
Ya ne yapacağız ya?
Ay ben şimdi ne halt edeyim, ay benim şansım oğlan ben nasıl öldü bu karı? Bir yemek verdim ha bir lokma yedi ha. Üf, bak ama bu işe polis girerse ben bittim artık.
Ha, nihayet buldum sizi.
Komiserim canım benim. Ben şimdi nane yedim.